Ee, selam. Bugün e, sizlere sizlerle konuşmak için aslında bir video yapıyorum. Ee, şöyle ki birkaç duyurum var. Onları şey yapmak için aslında bir yandan bir yandan da edit yapıyorum PicsArt hesabım için. Ee, ilk şeyim, duyurum şudur. Ee, Alfa'dan güçlü devam edecek ama şey olacak, hani böyle nasıl diyeyim, hmm, birazcık da olaylar kızışacak, onu söyleyeyim. Bir tek onun spoilerını vereyim. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim karakterlerim sıfırlandı. Neden olduğunu bilmiyorum. Ee, karakterleri bir daha baştan yapmam gerek şu anda. Ee, yani videolardan, attığım videolardan bakacağım artık nasıl karakterler yaptım. Çünkü gerçekten hani gitti yani karakterlerim, öldüler, sıfırlandılar. Ve bu da benim kalbimi kırıyor. Hı. İhanet etti bana gaçalar. İki kaç oldu? Daha iki oldu değil mi? <laughs> Ee, üç, bir oldu. Abi anlamıyorum. <laughs> Kendim konuştuğumu hatırlamıyorum. Ee, ikinci olarak şunu söyleyeceğim. Hmm, ne söyleyeceğim unuttum ya. Ben ne olacak benim bu halim ya? Hakikaten unuttum. <laughs> Ee, şey arkadaşlar şey olacak birazcık hani böyle şey e, abi niye konuşamıyorum ben? Karabüyü falan mı yaptırdınız? Ben konuşamıyorum. Ee, öyle. Hani bir de hmm, daha çok sesli video gelsin mi bu arada, onu da söyleyeyim de. Hani ben de bileyim. O bismillah bismillah bismillah. <laughs> Bir sürü mesaj geldi. Korktum. Sen evet böyle olman lazım zaten senin. <laughs> Bu arada bu böyle edit istediğiniz kişiler varsa istediğiniz kişileri yapabilirim. Bu arada arkadaş şarkı çalıyor. Çünkü neden olmasın? Çünkü neden olmasın? Ee, Kaç oldu şimdi? üç oldu. Hmm. Başka aslında duyuru yapacak bir şey yok. Evet, yok. Ama şey hani böyle, bu arada bunu koymayacağım ya. Bu güzel değilmiş, beğenmedim. Koyacağım. Bunu çok beğendim. Ee,
Ben bir ay yaşım, sekiz çizer hayatım.
arkadaşlar şey olacak.
Özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarını.
Şey yapmayı düşünüyorum aslında.
Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri.
Yeni bir seri. Ha tamam, aklıma geldi şimdi. Bu duyurusu yapacağım. Ee, şey ben bir oyun serisine başlayacağım.
Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadığım şarkıyım.
O oyun serisinde de hani siz seçin. Korku oyunu mu olsun, bir şey ne olsun.
Yani bence öyle olmalıyım.
Korku oyunu derseniz aklımda çok güzel korku oyunları var.
Bam bara bam bam, bam bara bam bam.
Onları oynayabilirim.
Bam baram bam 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 bam.
Ay. Onları oynayabilirim yani.
Ben bir özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarını.
Sunacağım. Söyleyin siz bana sadece yani korku oyunu mu olsun, başka bir şey mi olsun.
Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım.
Yani bu videoluktan aslında bu kadar. Editim de bitti zaten.
Arayıp bulamadığım o şarkıyım.
<laughs> Bir dakika.
Yani bence öyle olmalıyım. Bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak kokusundayım.
O zaman görüşürüz mü diyelim artık. Ee, bu arada editim bitti gerçekten.
Islanmış serenatım bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak kokusundayım.
Ee, arkadaşlar. Ha, bu arada aktiflik konusunda konuşacağım birazcık. Aktifliğimiz gerçekten düştü.
Islanmış serenatım.
Gerçekten düştü. Hani eskiden yorum yapanlar şimdi yapmıyor falan. Yani bilmiyorum. Gerçekten aktiflik G G yani. Lütfen, lütfen birazcık aktifliği arttırabilirsek beni çok mutlu edebiliriz. Edersiniz bence. Beni mutlu edersiniz.
Bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak kokusundayım.
O yüzden aktiflik geri gelsin. Şey diyormuşum, hashtag aktiflik geri gelsin falan. Şey işte öyle.
Islanmış serenatım bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak kokusundayım.
Ay. Aa! Ya! Delireceğim.
Islanmış serenatım.
Ee, ne dediğimi unuttum ya lan. Bu arada Emircan İğrek.
Sana yanarım ama bu ateşi
Allah'ım aşığım adama ya. Gerçekten çok güzel şarkıları var.
hala.
Dizenin dibi çok güzel yer ama
Paylaşalım. Aktiflik geri gelsin lütfen. Ve artık arkadaşlar bitti yani.
sen bahçesin kasırga çiçeklerim kokar burada.
Bit şey.
Yapma Nalan.
Ee,
Ben karşının
bu arada yüklenmiş. Evet, yüklendi.
ömrünü hayalsizim olmaz Nalan.
Burada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatırlatmayacağım. Ama yine de unutmayın siz. Ne olur. Sizi severim. O zaman ay benim favorim Runaya Mozuki arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.